Boyutundan bile büyük, yok artık.
Dön kızım arkana, bana bak sen.
Biz alışmış.
Kameralarda da poz veriyor resmen.
Evet.
Dedeciğim arkanı dön.
Dur, elim patladı. Sevebiliyor muyum?
Evet.
Ye. Karnım doydu mu? Elimi de yiyor. Gel. Aha. Dur dur. Şimdi benim. Ben de istiyorum. Gel. Oo, çok komik. Gel. Seni seveyim. Aa, bu kimin?
Ela gel buraya. Hadi Ela.
Ay!
Kuzum, ötülere bak.
Elimi yalıyor. Aşkım benim. Seni ben çok sevdim ya. Diğerine geldi.
Keçiye bakın, keçiye.
Tamam, bir sana bir sana.